Merhaba sevgili izleyiciler. Nahl suresi 18. bölümde sizlerle beraberiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 77. ayet meali. Göklerin ve yerin gaybı Allah'a aittir. O son saat olayı bir göz kırpması kadar yahut daha da kısa olacaktır. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Sizler hiçbir şey bilmez bir durumdayken Allah sizi analarınızın karnında dışarı çıkardı. Şükredesiniz diye size kulaklar, gözler, kalpler verdi. Semanın boşluğunda buyruk altına sokulmuş kuşlar görmüyorlar mı? Onları boşlukta Allah'tan başkası tutmuyor. Kuşkusuz bunda inanan bir topluluk için ibretler vardır. Allah evlerinizi size huzur yeri yaptı. Hayvanların derisinden gerek yolluk gününüzde gerekse ikamet gününüzde kolaylıkla taşıyabileceğiniz barınaklar yapmanızı, keza bir süre kadar onların yünlerini, yumuşak tüylerini, kıllarını ev ve giyim eşyasıyla ticaret malı olarak değerlendirmenizi sağladı. Yine Allah yarattığı şeylerden sizin için gölgelikler yaptı. Dağlarda size sığınaklar yarattı. Size sıcağa karşı kendinizi koruyacak elbiseler, maruz kalabileceğiniz düşman gücünden sizi koruyacak zırhlar yapma imkanı bahşetti. İşte Allah teslimiyet gösterseniz diye size nimetini böyle eksiksiz vermektedir. Ey Resulüm! Buna rağmen eğer onlar senden yüz çevirirlerse artık sana düşen sadece açık seçik duyurmaktır. 83. ayet. Onlar Allah'ın nimetlerini biliyor ama sonra kalkıp nankörlük ediyorlar. Onların çoğu inkarcıdır. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri 77. ayet. İnkarda ve şirkte direnerek gönlünde ve hayatında gerçek bir din şuuruna, kaygısına ve sorumluluğuna yer vermek istemeyen bir zihniyete karşı Allah'ın varlığını, birliğini, ilminin ve kudretinin sınırsızlığını dile getiren ve bunlarla ilgili kanıtlar sergileyen yukarıdaki ayetler grubunun ilkinde Allah'ın özellikle evrenin sırlarını kuşatan ilmine ve dünya hayatına son verecek kadar geniş boyutlu bir olay olan kıyametin kopmasını sağlayacak mükemmellikteki kudretine dikkat çekilmektedir. Göklerin ve yerin gaybından maksat genel olarak insanın bilgi sınırını aşan evrenle ilgili konular veya özellikle kıyametin Allah'tan başkasınca bilinmeyen vaktidir.
Daha kısa diye çevirdiğimiz akrab kelimesinin asıl manası daha yakın olmakla birlikte müfessir Zeccac'a göre de burada son saatin yani kıyametin göz kırpması kadar yakın bir süre sonra kopacağı kastedilmemiş. Vakti geldiğinde ilahi kudretin göz açıp kapayacak kadar kısa bir süre içinde kıyamet olayını gerçekleştireceği ifade edilmek istenmiştir. Bu durumda ayetin doğru anlaşılabilmesi için söz konusu kelimeyi daha kısa diye çevirmek isabetli görünmektedir. 78. ayetin tefsiri. Kalpler diye çevirdiğimiz F-İ-D kelimesinin tekili olan fuat kaynaklarda genellikle kalp diye açıklanmaktadır. Kalp ise Türkçedeki gönül manasının yanında özellikle eski kaynaklarda bilgi olayıyla ilgili olduğu konumlarda bilme ve kavrama gücü, akıl anlamında da kullanılmaktadır. Ragıp el-İsfahani El-Müfredat kitabında Ef'ide kelimesini okul, akıllar ile karşılaştığı yorumunda konumuz olan ayeti şöyle açıklamıştır. Hiçbir şeye aklınız ermezken, hiçbir şey bilmezken Allah Teala analarınızın karnından dışarı çıkardıktan sonra size bilmediğinizi öğretti. Kendisiyle bilgi elde etmeniz, iyiyi kötüyü ayırabilmeniz için size akıllar verdi. Allah size fuatlar, yani sayesinde eşyayı tanıyıp zihninize yerleştirmeyi sağladığınız, düşüncenizi işletip derin bilgilere ulaştığınız akıllar, kulüp verdi. Görüldüğü gibi bu açıklamada fuat, kalp ve akıl terimleri bilgi melekesi manasında eş anlamlı olarak kullanılmış olup, Taberi'nin bu ifadeleri Kur'an semantiği bakımından son derece önemlidir. Aslında insanın doğuştan gelen başka eksiklikleri de bulunduğu halde ayette özellikle onun hiçbir şey bilmez oluşuna dikkat çekilmesi ve Cenab-ı Hakk'ın insanlara kulaklar, gözler, kalpler, akıllar verdiğinin hatırlatılması insanın en değerli özelliğinin bilgi ve düşünme kapasitesi olduğuna ve nimete şükretmek gerektiğine işaret etmesi bakımından anlamlıdır. Bu hususa burada dikkat çekilmesi, muhatabın bundan sonraki ayetlerde ele alınan konular üzerinde düşünüp bunlardan hidayet ve hayra yöneltici dersler çıkarmasını sağlamak bakımından da önemli görünmektedir. 79 ve 81. ayetler.
Yer çekimine rağmen boşlukta durmayı başaran kuşlar aslında Allah'ın başka bir yasasına boyun eğmektedirler. İnsanların meskenlerde barınması, soğuğa, sıcağa ve benzeri olumsuz tabiat şartlarına karşı korunmak için ihtiyaç duyduğu şeyleri gerek tabiatta hazır bularak gerekse Allah'ın en yoğun, en büyük ihsan olan kendi zihinsel yetenekleri ve becerileriyle kullanışlı hale getirerek elde etmesi de hep onun tabiatta işlediği yasaları sayesinde mümkün olmaktadır. 81. ayetteki Allah maruz kalabileceğiniz düşman gücünden sizi koruyacak zırhlar yapma imkanı bahşetti mealindeki ifadede zırh örneği zikredilerek insanın korunmaya çalıştığı tehlikeler arasında onun kendi türünün de sayılması ilgi çekicidir. Gerçekten tarih insanın en büyük düşmanının yine insan olduğunu göstermektedir. Endülüslü alim ve düşünür İbni Hazm bu gerçeği şöyle dile getirir. İnsanın insanlardan çektiği acılar, yırtıcı hayvanlardan, zehirli yılanlardan çektiği acılardan daha fazladır. Çünkü bütün bu söylediklerimizden korunabiliriz. Fakat insanlardan tam olarak korunmak mümkün değildir. İşte insanın eski dönemlerdeki zırh benzeri çeşitli savunma araçları yaparak hemcinslerinden gelecek zararlardan korunması da ayette Allah'ın ibret alınması gereken bir lütfu olarak gösterilmiştir. 81. ayetin son kısmını açıklarken Taberi'nin de kaydettiği gibi Allah Teala bütün bu nimetleri verirken ve bunları hatırlatırken insanlardan sadece şunu istemektedir. Saygıyla Allah'a yönelsinler. Birliğini tanıyarak ona teslim olsunlar. Boyun eğsinler ve yalnız ona kul olsunlar. 82. ayet. Allah Resulü'nün insanlığa açıkladığı bütün bu uyarılara, ortaya konan açık seçik delillere rağmen gerek onun muhatapları arasından, gerekse tarihin akışı içinde ilahi vahyin ulaştığı diğer insanlar arasından bu gerçeklere ve onu tebliğ edene sırt çevirenler olmuştur ve olacaktır. Ayete göre böylelerine karşı din adına yapılacak olan şey sadece muhatabın tam olarak kavrayabileceği açıklıkta dini tebliğ etmektir. Buna rağmen inkarda ısrar ediyorlarsa sorumluluk ısrar edene aittir. 83. ayet. Bir görüşe göre Allah'ın nimetinden maksat Hazreti Peygamber'dir. Çünkü o gerek kendi halkı gerekse bütün insanlık için bir kurtarıcıdır. Muhatabı olan Mekkeliler onu tanıyor. Faziletlerini yakından biliyorlardı. Buna rağmen ondan yüz çevirmeleri tam bir nankörlüktü. Başka bir yoruma göre Allah'ın nimetiyle belli başlarına bu surete işaret edilmiş olan onun maddi ve manevi insanları kastedilmiştir.
Onun maddi ve manevi ihsanları kastedilmiştir. Aslında müşrikler bu nimetin gerçek sahibinin Allah olduğunu biliyor. Fakat sorulduğunda onlara putların şefaatiyle sahip olduklarını ileri sürüp onlara taparak nimetin gerçek sahibine karşı nankörlük etmiş oluyorlardı. Bu görüşleri aktaran Taberi'nin kendisi bir önceki ve bir sonraki ayeti dikkate alarak birinci görüşü tercih etmiştir. Aslında bu şekilde davrananların hepsi inkarcı olmakla birlikte ayetin sonunda onların çoğu inkarcıdır denilmesiyle ilgili şu açıklamalar yapılmıştır. 1. Çocuk yaşta veya akıl hastası olanlar kafir sayılmazlar. 2. Çoğu kelimesiyle hepsi kastedilmiştir. 3. İnkarcılar içinde sırf bilgisizliğinden dolayı nimete nankörlük edenler de bulunmakla birlikte büyük çoğunluk inatçı ve isyankar oluşlarından dolayı bu şekilde davrandıkları için çoğu inkarcıdır sözüyle özellikle bu azılı ve kararlı inkarcılar kastedilmiştir. Bize göre en isabetli yorum sonuncusudur. Evet sevgili izleyiciler, 18. bölümümüzü tamamladık. 19. bölüme kadar hoşça kalın.